Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bryat hissesini, yani Borusan Yatırım hissesini inceleyeceğiz. Hissemiz 3720 TL seviyesinde 10 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamayı kesmiş. Yukarı yönlü kesmiş ve gayet güzel bir mum kapanışı gelmiş. MACD de aynı şekilde kesişim geldi gelecek. Bu da çok güzel bir haber. Çok güzel bir işaret. Stok RSI'da gene aynı şekilde elinin üzerine çıkmış. Sadece hacimde biraz düşüş var ama benim kısada yeni ATH'ı yakalayacağını, orta uzun vadenin ilk hedefinde 6200'lü seviyelere geleceğini, bir sonraki hedefinin 8900, bir sonraki hedefinde 12.000'ler civarında olmasını öngörüyorum. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte arkadaşlar kendiniz inceleyebilirsiniz. Burada sadece beni sıkıntıya sokan, düşündüren işlem hacminin düşük olması ama mum ve diğer indikatörler gayet güzel. Takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.